Kalarak aslında nimetin kadrinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hissetmiş olduk. Ve o azametini, rızık veren, rızık verici oluşunu bütün organlarımızda içselleştirme. Büyük günahlardan kaçınıldığı takdirde beş vakit namaz ile cuma, bir sonraki cumaya kadar ve Ramazan'ı Rabbimiz Erhamur Rahimin inşallah bütün mahlukata demek gerekiyor. Yoksa bunların bir süreliğine terk edilmiş olması çok fazla anlamlı olmayacak. Alışkanlıkların terk edilmesi ne kadar sevindirici ise Ramazan bitin. Günümüzde teknolojik gelişmelerin sunduğu imkanlarla bütün dünyada büyük aslında her tarafta olmasını arz ediyor. İyiliklerle dolu bir hayat. Diğer taraftan da hemen yanı başımızdaki insanlarla ünsiyet kurabilmek ve
Allahu Ekber. Allahu Ekber. إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم تفلحون. الله من حمده. الله أكبر. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا. السلام عليكم ورحمة الله.
Şimdi tarihi bir camimiz var.
Bütün insanlara bir sesleniş vardır.
Sivas Ulu Cami arkadaşlar. Burada hem maddi hem tarihi kültür açısından çok önemli bir camidir.
Ey insanlar derken bütün yeryüzündeki insanlara hitap edişini Rabbimizin fark ediyoruz.
832 yıllık bir camidir arkadaşlar burası. Rabbim herkese burada namaz kılmayı nasip etsin inşallah.
Ey insanlar!
Tüm İslam alemine Ramazan Bayramı mübarek olsun.
Ya eyyühennâsü ubudu rabbekumullezî halakakum.
Rabbim tekrar nasip etsin inşallah arkadaşlar.
Sizi yaratan, onun evrensel değerlerini dinleyin.
Ya tabii bunun duygusunu tarif etmek imkansız bir şey tabii ki.
Ona kulak verin.
Burada namaz kılmak çok huzur vericidir.
Bazı insanların değerleri ise
Çok mutluyuz arkadaşlar yani.
Sivas'ımızın en büyük camilerden birisi Ulu Cami.
manevi değerler. Der ki İslam ülkelerinde fazilet söz konusu, her tarafta yaşanıyor ama
Burada bayram namazı kılmak tabii ki hepimizi, bütün Müslümanları mutlu eder yani. Yani tarihi camide namaz kılmak yani güzel bir duygu.
memleketlerle mücadelede bir takım sıkıntılar yaşadığından bahseder.
Burada en azından bir tarihimizi, geçmişimizi, burada yatan zatlar var.
Bugün ve devamında da şunu söylüyor, Batı medeniyeti.
Bunları ziyaret ediyoruz. Bir tarihi bir camide namaz kılmak, bu birlikte bu duyguyu yaşamak güzel bir şey.
Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim insanın hayat rehberi ve hidayet kaynağıdır. Bireyin Yaradan